Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir Tunus işi bebek battaniyesi modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Zincir sayılarımız 2 ve katlarından oluşmaktadır. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, atkılarda, berelerde, dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Şimdi 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir benim için yeterli model anlatabilmek adına. Şimdi burada bütün tunus işlerinde olduğu gibi şöyle bütün zincir boşluklarımızın tekli kanatlarına batarak bu şekilde ikinci sıramızı da sıra sonuna getirelim. Evet, toplamda 14 tane ilmek çıkardım. Hemen buradan önce tekli, sonrasında ilmeğimizle beraber çift çift çıkarak sıra sonuna geliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Her gün sizler için yepyeni örgü modelleri değişik değişik yapıp paylaşıyorum. Evet, ilk sıramızı bu şekilde yapmış olduk. Şimdi buradan hemen ilk ilmeğimi önden alıyorum. İkinciyi de önden alıyorum. Bununla beraber 3 ilmeğim oluyor. Hemen buraya batarak 3 ilmeğimi çıkarıyorum. Şimdi buradan bir sefer doluyorum. Başta dolamadık. Buradaki 1, 2 ilmeğimi önden alıyorum. Şimdi hemen yanındakinden batarak 3 ilmek yapmış olduk. Hemen 3 ilmeğimden çıkıp şu doladığım ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. Aynı işlemle bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 tane doladım. Hemen buraya batarak 2 tane çıkardım. Hemen üçüncüyü de çıkararak tekrar bir sefer doladım. 1, 2 ilmeğimizi önden, üçüncüyü ise önden batarak 3 ilmek tek seferde çıkarıyoruz. Tekrar bir sefer doluyorum. Yine 1, 2, hemen şuraya batarak 3. ilmeğimizi yaptık. Üçünü tek seferde çıkarıp doladığımız ilmeğimizi bıraktık. Tekrar 1, 2, hemen sona batıyoruz.
3, tek seferde çıkıyorum. Bir sefer dolayıp bunu da iki katlı şeklinde alarak bu şekilde ilk sıramızı bitirmiş oluyoruz. Hemen buradan 2 şeklinde, sonrasında yine ilmeğimizle beraber 2 2 çıkarak sıra sonuna geliyoruz. Bu modeli dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çantalarda, bebek battaniyelerinde, atkılarda, berelerde, birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel, çok basit ve gösterişli bir model. Evet, şimdi buradan ikinci sıramıza geçiyoruz. Hemen buradan ilk ilmeğimi önden alıyorum. Sonrasında buradaki ilmeğimi arkadan alarak bu şekilde ilmek alıyorum. Şimdi buraya batarak 3 ilmeğim olmuş oldu. Tek seferde çıkıyorum. Bir sefer doluyorum. Hemen buraya 1. Şimdi de burada bir ilmeğim var. Onu çıkarıyorum. 2 ve şuraya batarak 3 tek seferde çıkıyorum. Modelimiz bu şekilde kendi tekrar ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Ben büyük bir parçada yapıp sizler için modelin daha belirgin olması için her gün yaptığım videolarda yapıp paylaşıyorum. Lütfen sizler de bir beğeniyi, ücretsiz bir şekilde abone olmayı eksik etmeyin. Evet, tekrar bir, hemen şuradaki ilmeğimi çıkarıyorum. 2 ve buraya batıyorum. 3, 3 ilmeğimi çıkarıp bu doladımı bırakıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen şuradakini 1, bunu çıkarıyorum. 2, tekrar buraya da batıyorum. 3, üçünü tek seferde çıkıyorum. Bir sefer doluyorum. Kenar kısmını iki katlı şeklinde alarak bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Dediğim gibi değişen hiçbir şey yok. Şimdi 2 2 yine çıkarak sıra sonuna gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna geldik. Yine aynı işlemle arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Buradaki ilmeğimi alıyorum. Sonra yine şuradakini alıyorum. Tekrar araya batarak 3 ilmeğimi tek seferde çıkıyorum. Bir sefer doluyorum. Hemen şuradaki ilmeğime ve şuraya 2, araya batarak 3, 3 ilmeğimi tek seferde çıkarıyorum. Dediğim gibi sıra tekrarı, hemen büyük bir parçamı da alıp modelimin son haliyle hemen geliyorum. Evet, sıra sonunda tekrar göstereyim. Bir sefer doladım. Yine aynı işlemle sıra sonunu da yine aynı şekilde yapıyoruz. Tek seferde çıkıp bir sefer dolayıp buraya iki katlı şeklinde alarak ve bitirmiş oluyoruz.
Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli, çok kullanışlı bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Dediğim gibi bunu bebek battaniyelerinde, çantalarda, atkılarda, berelerde, şallarda, yeleklerde, dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir Tunus işi örgü modeli. Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen, yapmak isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.